Yutulan Yıldız 370 Dünya'ya Dönüş. Dojo'dan ayrılıp sanal evren ağından gerçekliğe dönmek. Evren gemisi kontrol odasında Luo Feng ve kardeşlerinin ruh halleri ağırdı. Bu acımasız evren. Yıldırım Tanrısı lanet etmekten başka çaresi yoktu. Luo Feng sessizdi. Merak etme, küfretmenin bir anlamı yok. Hon başını salladı, ışığın olduğu yerde karanlık olacak ve güç ve seviyelerle rekabet olacak. Dünya gibi küçük bir gezegende bile suikastçılar, fahişeler, yalancılar, soyguncular, yolsuzluğa bulaşmış memurlar, dolandırıcılar, ne tür insanımız yok mu? Kıyaslanamayacak kadar geniş bir evren şöyle dursun. Evrenin enginliği yalnızca daha acımasız ve entrikacı insanlar anlamına gelir. Ancak kalplerinde ışık olan, hayallerinin peşinden koşan çok daha fazla insan var. Her şeyi kapsayan sayısız tür var. Artık yapabileceğimiz tek şey kendimizi hazırlamak ve yeryüzündeki topluluğumuzu korumak. Ancak evrende güçlü insanlar olduğumuzda gerçekten bir şeyler yapma gücüne sahip olacağız. Şimdilik aceleci düşünmeyelim, hareket etmeyelim. Hon başını salladı. Luo Feng ve Yıldırım Tanrısı başlarını salladılar. Gemi uçmaya devam etti. 8 saatten fazla uçuştan sonra gemi nihayet Güneş sistemi içindeki karanlık evren koordinatlarına ulaştı. Buradaki koordinatlar Yunmo gezegen ustasının uzay teknikleri tarafından tamamen kamufle edilmişti. Dolayısıyla buraya gelmek isteyen diğer gemiler ancak solucan deliğinden gelip buraya ulaşamadan uzun bir süre uçabiliyorlardı. Luo Feng ve grubu ise kolaylıkla evren yolculuğuna çıkabilirdi. 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Evren yolculuğu, karanlık evrenin içinde, evren gemisinin durmasının ardından evren yolculuğuna çıkmaya ve orijinal güneş sistemine geri dönmeye başladı. Çin zamanı yılı 2063, 16 Kasım, gece geç saatlerde 22:08, üçgen evren gemisi dünyaya girdi ve Asya kıtası Çin'e, Jiangnan merkez şehrinin Yangzhou şehrinin semalarına indi. Hon ve Yıldırım Tanrısı, geldiklerinde zaten Luo Feng tarafından eve gönderilmişti. Yangzhou şehri, Westlake avlusu. Babacığım, babacığım, alaşım zırhı ve savaş botları giymiş Luo Feng, kölesi Ao Gu ile birlikte kalenin girişine geldiğinde, haberi daha önce almış olarak bekleyen ailesi, özellikle de iki oğlu Luo Hai ve Luo Ping, hemen heyecanla bağırıp koşuyorlar. Doğrudan Luo Feng'e doğru, haha, Ping Ping, küçük Hai. Luo Feng ailesine baktı, yüzünde memnun bir gülümseme yayıldı. Oh, eskisinden çok daha ağır.
Luo Feng iki oğluna sarıldı ve mutlu bir şekilde güldü. Baba, zırhın çok sert. Ping ping yumruğunu salladı ve yumrukladı. Peng, peng, peng. Luo Feng'in alaşım zırhına çarptı. Döndüğünde bile değişmiyorsun. Huzin gülümseyerek ona doğru yürüdü. Bu metal yığının içinde giyinmiş. Bunu dışarıda giymeye o kadar alıştım ki, değiştirmeye zamanım olmadı. Luo Feng gülümsedi. Alaşım zırh gerçekten de çok uzun süre giyilmişti. Aslında dışarıdaki zırh sert ve sağlam olmasına rağmen içi yine de çok rahattı. Elbette saf pamuklu uyku tulumlarıyla karşılaştırılamazdı ama zaman geçtikçe doğal olarak alışılıyordu. Küçük Feng, akşam yemeği hazır, seni bekliyorduk. Annesi Gong Xinlan gülümsedi. Evet, annenin yemekleri en iyisidir. Luo Feng gülümsedi. Hadi gidip üstümü değiştireyim ve banyo yapayım, sonra hemen yemek yeriz. Alaşım zırhını ve botlarını rahat bir geceliğe dönüştüren Luo Feng, ailesiyle birlikte akşam yemeği yedi. O ev kokusunu içinize çekmek, ailenizle ayı seyretmek ve onlarla yemek yemek, sohbet etmek. Evrende uzun süre yolculuk yaptıktan sonra insan gerçekten bu duyguyu özler. Luo Feng ve kardeşlerinin dönüş haberi 5 büyük ülke tarafından çok hızlı bir şekilde öğrenildi. Dönüşünün 3. günü öğleden sonra 5 büyük ülke, evren göçü hakkında görüşmek üzere Luo Feng'in evine 15 temsilci gönderdi. Toplantı odasının içinde, Hon ve Yıldırım Tanrısı da koşarak geldi. Asıl olay 15 temsilci ile 3'ü arasındaki tartışmaydı. Bu 15 temsilci zaten 5 büyük ülkenin tüm güçlerini temsil edebiliyordu. Bay Luo, korkaklık sorunu çözmeyecek. Evrende pek çok tehlikenin olduğu konusunda hepimiz çok açıkız, ancak onlarla yüzleşmeden önce tehlikelerin kapımızı çalmasını bekleyemeyiz. En iyi yöntem evrendeki diğer kişilerle bir an önce iletişim kurarak temasa geçmek ve hazırlık yapmaktır. Avrupa Birliği Siyasi Partisi'nden bir bayan genel başkan ciddi bir şekilde söyledi. Evet. Lütfen ülkelerimizin geniş hazırlıklar yaptığını anlayın. Amerikan tarafının yeni beyaz başbakanı Luo Feng ve grubunu izledi. Çinli, Hintli ve Rus temsilcilerin hepsi Luo Feng ve kardeşlerine baktı. Söylenebilecek ne varsa zaten söylendi. Luo Feng, Hon ve Yıldırım Tanrısı birbirlerine baktılar ve sonunda Luo Feng başını salladı. Üçü zaten kararını vermişti. Düşüncelerinizi anlıyorum. Luo Feng 5 büyük ülkenin liderlerine baktı. İtiraf ediyorum, söyledikleriniz çok mantıklı. Eğer evrene göç etmek istiyorsanız bu mümkün.
Luo Feng vurguladı. 5 büyük ülkenin liderleri gözlerindeki heyecana engel olamadı. Ancak hepinizi uyarmalıyım. Birinci nokta, evrendeki başka bir yaşam gezegenine ulaşarak, göçmenlere en temel yaşam garantilerini sunacağım. Ancak şunu anlamalısınız ki, evren vatandaşı olma hakkını kazanabilmek için yıldız gezgini seviyesine ulaşmak gerekiyor. Bu göçmenler benim kontrol ettiğim gezegeni terk ettikleri anda, güvenliklerini garanti edemem. İkinci nokta, dünyadan ayrılmak çok kolay, geri dönmek ise çok zordur. Evrendeki diğer yaşam gezegenlerinden dünyaya dönmek, tek başına yolculuk yapmak 3 yıl sürer. Üçüncü nokta, dünya hakkındaki bilgilere gelince, bunu tamamen gizli tutmalılar. Hiçbir şekilde ifşa edilmemeli. Luo Feng vurguladı. Aslında dünyaya dair çok fazla önemli bilgi yoktu. Önemli olan tek şey altın boynuzlu canavarla ilgiliydi. Ancak dünyanın normal vatandaşları yutan canavarın altın boynuzlu canavar olduğunu bile bilmiyordu ve bu göçmenler, Luo Feng kesinlikle hiçbirinin altın boynuzlu canavarın herhangi bir resmini veya görüntüsünü getirmesine izin vermezdi. Göçmenlerin dünyayı terk edip Luo Feng'in kontrolündeki bir gezegene ulaştıkları an, birincisi, o gezegende yutan canavarı veya altın boynuzlu canavarı kim bilebilir? Hepsi normal insanlar olan başka insan ırkları da vardı. Ancak eğer biri dünyayla ilgili herhangi bir bilgiyi ifşa ederse ve dünyadaki insanlara ihanet ederse idam edilecektir. Luo Feng vurguladı. Sorun değil, kabul, kabul, Bay Luo, öyle görünüyor ki evrenden dönmek için 3 yıla ihtiyacınız yok. O Amerikalı bayan onlara bakarak sordu. Luo Feng kaşlarını çattı ve ona baktı. Biçimsiz zihinsel baskı onun soğuk terler dökerek bolca terlemesine neden oldu. Luo Feng şöyle dedi, bu birinci göçmen grubu, dünyadan evrene ilk temas. İstemiyorum herhangi bir kaza. Bir kaza meydana geldiği an, o zaman hepiniz dünya insanlarını sabote etmekten suçlu olacaksınız. Söylediğim 3 noktayı unutmayın, katılıyorum ve göçü kabul edeceğim. Onları kabul etmiyorsanız, o zaman çok çalışabilir ve kendi uzay geminizi inşa edebilirsiniz. Luo Feng soğuk bir şekilde söyledi. Ah, kusura bakma Luo'm, sadece merak ettim, başka bir şey kastetmedim.
O bayan söyledi. İşte böyle, göçmenler 6 ay sonra resmi olarak dünyadan ayrılacaklar. Bu 6 ay içinde hepiniz insanları akıllıca seçmelisiniz. Unutmayın, sadece geri dönüş yolculuğu 3 yıl sürüyor. Luo Feng dedi. 5 büyük ülkenin 15 temsilcisi Luo Feng, Hon ve Thunder God'ın elinde değildi. Bunun iyi yanları da var, her zaman dünyanın tüm yükünü üzerimize alamayız. Onların dışarı çıkıp sorunlarla ilgilenmelerine izin vermeliyiz. Baskı olmazsa hareket olmaz. Her zaman korumamız altındadır. Dünya insanları doğal olarak daha yavaş gelişecektir. Hon dedi. Sağ. Luo Feng başını salladı. Bu insanlar isteseler bile ortalığı karıştıramazlar. Dahası, dünya hakkındaki bilgileri ifşa etmek onları dünyanın hainleri yapar. Herkes dünyadandır. Bu yüzden hiçbir şeyi açıklamaya cesaret edemezler. Ve bunu yapsalar bile yine de bizim kontrolümüz altında, yani benim bölgemde olurdu. Luo Feng'in şu anda bölgesi olarak 100'den fazla gezegeni vardı. Ancak dünyadaki göçmenler için, aslında birkaç tane daha satın almaya hazırdı. Şu anki Luo Feng için birkaç gezegen satın almak gerçekten kolaydı. Luo Feng, dünyada birkaç gün kaldıktan sonra bir evren gemisine bindi ve Mars'a doğru yola çıktı. Ayrıca sanal evren ağı üzerinden beslenme kabini siparişi verdi. Efendim, E sınıfı bir beslenme kabini satın almak istediğinizden emin misiniz? Bu beslenme kabini, en yüksek 3. sınıf kabin olarak, bir sektör lordu savaşçının iyileşmesi ve evrimi için en uygun kabindir. Ayrıca, aynı zamanda anında üretim yapabilen bir evrim kabinidir. Evren düzeyinde bir savaşçı. Ancak bu yalnızca savaşçının bedenini evren düzeyine çıkaracaktır. Daha ileri atılımlar, kendi alan adları ve benzeri hakkındaki anlayışına bağlı olacaktır. Yalnızca kabine güvenmek boşunadır. Ayrıca, atılım yapmak için kabine güvenmek kişinin temellerinin sağlam olmamasına, alan adlarını gerçekleştirememesine ve doğal olarak hiçbir zaman başaramamasına neden olabilir. Etki alanı Lordu seviyesine atılım. Ayrıca, beslenme kabininin kullanım maliyeti şok edici. 100 yıllık kullanım, bir evren seviyesi yaratırken, para miktarı 100'ün üzerinde evren seviyesinde köle satın almak için kullanılabilir. Dolayısıyla onu gelişmek için kullanmak buna hiç değmez.
En iyi ve en çok kullanılan işlevi, bir sektör lordunun vücudunu iyileştirmek ve onu kurtarmaktır. En iyi yanı, iyileştirme yetenekleri. Bu noktayı vurgulamam gerekiyor. Eğer hala bunun sorun olmadığını düşünüyorsanız o zaman aşağıdaki imzayı atın. E sınıfı beslenme kabini, 86 milyar evren doları gerektiriyor. İhtiyacınız olan besin sıvısına gelince, 1 ton için 10 milyar evren doları gerekiyor. 1 ton besin sıvısı tamamen bir evren seviyesi yaratabilir. Tabii ki 10 milyar evren doları da 100'den fazla evren seviyesi köle satın alabilir. Ah, ihtiyacınız var 10 ton besin sıvısı anlaşıldı, anlaşma bu. Bir sektör lordunun savaşı, doğrudan ruha, bazıları da dışarıdaki bedene zarar veren pek çok savaş var. Şu anda iyileşmek için beslenme kabinine güvenmek en iyisidir. Dolayısıyla beslenme kabini çok pahalıydı. İkincil bir etkisi vardı, savaşçı evrimi ve Luo Feng'in bunu satın almasının nedeni, kendi insan vücudunun evrim hızını arttırmaktı. Atılım yapamamaya gelince, altın boynuzlu canavarın bedeni Luo Feng'in kökünde olduğundan hiçbir dar boğazınız yok ve temellerinizin sağlam olmaması gibi bir probleminiz yok. Ayrıca paranız var, elbette satın almak en iyi seçenek. Bu 3 dereceli beslenme kabini, en hızlı evrim hızı. Babatan'ın Luo Feng'e söylediği buydu. Luo Feng beslenme kabinini aldı ve kendisini Mars'ta konuşlandırarak içeride uzun bir izolasyon dönemi başlattı. Çünkü buydu. Luo Feng'in altın boynuzlu canavar bedeni evren seviyesine ulaşmak üzereydi ve bu yolu aşmanın çok önemli birkaç sorunu vardı. Doğal olarak o, kimsenin onu aşmak için onu rahatsız edemeyeceği Mars'ı seçecekti. Gök gürültüsü dünyasında, altın boynuzlu canavar zaten 9. seviyedeki yıldızdı. 9. yıldız seviyesinin evren seviyesine ulaşması için 50 yıldan fazla bir süre gerekiyordu ve Luo Feng'in metal gruplamaları maksimum 89 kat verimliliğe sahipti. Dolayısıyla 6 aydan biraz fazla bir süre içinde zaten atılım yapmaya hazırdı ve Luo Feng tam da bunu yapmak üzereydi.